Murat, bak gerçekten beni bırakıp o Rize'de yaşamaya gidersen evladım sana çok net söylüyorum. Ne annelik hakkımı ne sütümü helal ederim.
Anneciğim bak gene abartıyorsun. Ne Rize'si ne gitmesi ya.
Evladım her şeyden haberim var. Yaz karnında bebeğiyle beraber Rize'ye gidecekmiş, tamam. Rica ediyorum Murat, sen beni burada tek başıma bırakıp gitme çocuğum.
Anneciğim. Ya ben seni bırakıp hiçbir yere gider miyim? Onlar istedikleri yere gidebilir. Ben hiçbir yere gitmiyorum, değil mi?
Pardon? Onlar ne demek Murat? Ee, kız karnındaki bebekle Rize'ye gidecek, sen de burada kalacaksın öyle mi?
Anne sen tam olarak benden ne istiyorsun? Ben gideyim mi kalayım mı yani? Anlamadım ben senin ne istediğini gerçekten.
Evladım, hayır yani tabii ki sen gitme. Ama Yaz da gitmesin, bebek de gitmesin. Ne münasebet canım. Nikahlı karın bu kız senin sonuçta. Sen o çocuktan sorumlusun canım, o kız. Tek başına mı taşıyacak o çocuğun sorumluluğunu? Ben seni böyle mi yetiştirdim Murat?
Anne çocuk falan yok.
Ah! Çocuk yok ne? Murat bebeğe bir şey mi oldu?
Anneciğim bebek olmadığı için bebeğe bir şey olmadı. Hatta nikah da yok.
Ah! Ah! Ay yok. Ay yok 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 bu kadar çok fazla. Bu çok saçma bu kadar. Ya sen
Anne bak biz Yaz'la,
siz Yaz'la?
biz Yaz'la hepinizi kandırdık. Hepsi yalandı, oyundu.
Ay yok olamaz.
Oldu.
Olamaz.
Oldu, yalandı.
Murat, yavrum, çocuğum. Sen benim gözümün içine baka baka bas bas anne ben bu kıza aşığım diye bağırdın.
Anne.
Her şey yalan olabilir ama o olamaz. Bütün bunlara katlanma sebebim de oydu. Ben senin Yaz'a nasıl baktığını gördüm çocuğum. Her şey yalan olabilir. Oyun olabilir. Ama senin ona olan aşkın yalan değildi. Olamaz.
Tamam. Haklısın, doğru, seni kandıramam. Bu yalanların içindeki tek doğru oydu. O da tek taraflıydı ama.
Nasıl yani Yaz senin ona ne hissettiğini bilmiyor mu çocuğum?
Senin bu olan bitenden haberin var mıydı Fındık Fadi?
Neyden haberim var mıydı Meri Hanımcığım? Muratçığım, annene ne anlattın?
Hiç öyle gözlerini belertip sessiz sessiz konuşma artık sır falan yok. Ben anneme her şeyi anlattım. Lütfen sen de Yaz'a söyle Emine anneye her şeyi anlatsın.
Bravo ya. Vallahi bravo. Bir kişi ya, bir kişi de şu Fadime'yi düşünmesin. Sakın aman. Ben şey yapacağım ya, vallahi. Reddi aile. Ama şey, reddi aile yapınca mirastan da yararlanamıyorduk değil mi?
E tabii ki.
O zaman şey yaparım ben de. Reddi yiyen.
İnan bana böylesi hepimiz için daha iyi olacak. Hatta bu oyun yalan dolan her şey ortaya çıkınca en çok rahatlayan da Yaz olacak. Anneciğim. Sana yalan söylediğim için, seni kandırdığım için çok özür dilerim. Ama ne olursun Yaz Emine anneye her şeyi anlatana kadar kimseye bir şey söyleme olur mu? Seni seviyorum.
Bu oyun oğluşuma da bana da çok pahalıya patladı çok.
İşte ben de bu yüzden buradayım. Sizin bu tüm masraflarınızdan kurtaracak bir planım var.
Neymiş o plan bakalım Fındık Fadi?
Şimdi şöyle yapıyoruz bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.